Selamünaleyküm kardeşlerim. Saygıyla selamlıyorum. İnsanlara bakıyorum da aynı ölmeyecek gibi yaşıyorlar. Ey insanoğlu, ölümü hatırla, ölümü unutma. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Depremler oluyor, afetler oluyor, yangınlar oluyor. Deprem bize çok şey hatırlatıyor. Allah tarafından gelen deprem. Demek istediğim şu ki Cenab-ı Allah bize uyarı gönderiyor. Hey insanoğlu, ben sana mal, mülk, araba, arsa, daire vermişim, toprak vermişim. Ama sen beni unutuyorsun. Sen beni hatırlamıyorsun insanoğlu diyor. Cenab-ı Allah sana bir uyarı gönderiyor. Hey kulum diyor, aklını başına al diyor. Beni unutma diyor. Ben sana zenginlik, arsa, daire, toprak vermişim ama diyor, sen beni unutuyorsun diyor. Hey kulum diyor, beni hatırla diyor. Ama biz insanoğlu olarak Cenab-ı Allah'ı unutuyoruz. Cenab-ı Allah'ı hatırlamıyoruz. Cenab-ı Allah da bize afet, yangın, deprem uyarısı gönderiyor. İnsanoğlu diyor, ben sana uyarı olarak bunları yapıyorum diyor.